Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım. Sektöre giriş hikayenizi kısaca bir dinleyelim.
Ben 1981 Ankara Haymana doğumluyum. Ankara'da yaşıyoruz. Ankara merkezli bir firmayız.
Kaç yıl oldu bu sektöre giriş hikayeniz?
Bu sektöre giriş hikayemiz 20 yılı aşkındır. Biz yani şöyle söyleyeyim, çıraklıktan girdik.
Kalfalık, ustalık.
Kalfalık, ustalık, şimdi Allah'a şükür kendi iş yerimiz işte.
Peki şimdi kurumsal olarak hareket ediyorsunuz. İyi markalara çalışıyorsunuz. Şöyle teknik olarak işinizi bir anlatır mısınız?
Bizde şöyle, biz dekorasyon firmasıyız. Biz daha çok uygulama yapan bir firmayız. Bize gelen işler nasıl söyleyeyim ben size, kurumsal firmalar veya özel firmalar, işte okuldur, hastanedir ama biz ağırlıklı olarak mağaza yaparız alışveriş merkezlerinde. Cadde mağazası ama kurumsal firmaların mağazaları, şahıs mağazalar da yaptığımız oluyor. Bize proje adam gider, kiralar veya satın alır bir yeri. Onların kendi konseptleri vardır. Konseptlerinin dışına çıkamazlar. Bize projeyi çizerler. Proje bize gelir. Biz projeyi inceleriz. Fiyat teklifimizi veririz. Anlaştıktan sonra şantiye panomuzu kurarız. İlk başta biz şantiyede en önemli olan enerji. Her şey elektrikle başlıyor. Panoyu kurduktan sonra işte şapından, yani aşağıdan yukarı doğru çıkarak anlatayım. Şap, seramik veya parke, işte bölme duvar, duvar giydirmesi, asma tavan, alçısı, boyası, iklimlendirmesi, yani ısıtma, soğutma, mekanik, havalandırma, spring hattı, tesisat hattı, temiz su, pis su. Yani o mağazada veya o iş yerinde ne gerekiyorsa, mesela bu hastane olur, klinik olur. İşte orada farklı şeyler devreye giriyor. Mesela nasıl diyeyim ben sana, bakır boru, işte hastaların yatak başında bakır boru gerekiyor.
Evet.
İşte oksijen için, şu için, bu için ve işte diş kliniğidir. Orada farklı şeyler devreye giriyor. Biz projeye ne gerekiyorsa projeye uygun bir şekilde teslim, yani işimizi yaparız. Bizim şantiye şefimiz işi aldığımız firmanın yetkilisi veya sahibinden teslim tutana imzalatana kadar ekiplerimiz sahada durur.
Evet.
Bu işi veren firma yetkilisi ve kendisi zaten biliyordur işini. Bakar projesine göre yapılmış mı, yapılmamış mı? Teslim tutana imzaladıktan sonra ekiplerimiz sahadan ayrılır. Faturasını keseriz, işi teslim ederiz ve işimizin arkasında duruyoruz. Bizim işlerimizde işlerin geneli tamamen şantiye ortamında yapılır. Ama şantiye ortamında yapılmayan işler de var. Bu nedir? İşte doğramadır, kepenktir, Bazı şantiyelerde işte çelik kat yapmamız lazım, asma kat yapmamız lazım veya çatı imalatı yapmamız lazım. Bunlar için de bizim Ankara'da 3 tane atölyemiz var. Doğrama atölyemiz, çelik atölyemiz ve normal demir atölyemiz var. Biz kaynakta gerçekten çok iyiyiz. Yani kaynakçı elemanlarımız hep kendimizden yıllardan beri çalıştırıyoruz. Çelik kat olsun, işte yerinde imalat edilmeyen bazı kaynak işleri oluyor. Bunları biz Ankara'da imalat edip işte tırla veya işte ne bileyim başka araçlarla şantiye alanına sevk ediyoruz.
Yani siz dışarıda bir yere bağımlı değilsiniz. Bu gücünüzü de kendi bünyenizde kurdunuz.
Biz tamamen kendi bünyemizde, hani nasıl bilmense mesela işte alçısıdır, boyasıdır, asma tavandır, işte giydirmedir falan filan, bunlar atölyede yapılan işler. Ama atölyede yapılmayan işler olduğu zaman biz burada kendi atölyelerimizde hazırlıyoruz. Şantiye alanına transfer ediyoruz.
Lojistik tırlarla, kamyonlarla bir şekilde taşınıyor.
Aynen öyle.
Peki, sizi tercih eden müşterilerinize bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toparlayalım. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi bizi tercih eden müşterilerimiz, yani biz onlarla arkadaş gibiyiz. Sürekli görüşüyoruz. Yani gün içinde telefonlaşıyoruz. Yani nasıl diyeyim ben size? Bir çevremiz olmuşlar. Yani her gün teşekkür ediyoruz artık kendilerine.
Evet, peki. Ben size başarılar diliyorum ekibinizle. Güzel, bereketli yıllarınız olsun. Kazasız, belasız.
İnşallah.
Tekrar görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık.
Amin. Çok sağ olun.